Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Bugün sizlere dolu dolu video kamera arkası görüntülerini izletiyorum arkadaşlar. Yeni görüntüler geldi, anında sizler için paylaşıyorum. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Herkesi yorumlara bekliyorum. Video görüntüleriyle sizleri şimdilik baş başa bırakıyorum. Birkaç dakika yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım.
Dizi Haberleri.